Gelin. İkinize de aynı anda göstereyim. Şu, ben şimdi onu biraz büyüteyim.
Atıyor mu?
Evet, şimdi. Tabii. Bak, gözle de görünüyor.
Evet, görünüyor.
Şurası, evet, aynen.
Kaç atıyor hocam?
135-140 gibi şu ses.
Oh, iyi değil mi?
Hı. Şimdi ölçüyor mu? 130'larda ölçtü genel orta.
Yani 120 ve üstü iyi sanki, değil mi hocam?
Tabii, tabii. Tabii 120 160 arası atar normalde. Şeyle de şimdi ben bir durdurdum.
Çekebildin mi?
Tekrar size şeyi göstereceğim. Yani gözle de çok net görünüyor. Biz zaten önemli olan onu görmek. 6 artı 5.
Görüyorum. Ah, tam günün 6 artı 6 hatta.
Artı 6 6. Hı hı.
Oo.
Evet.
Kaç santim olmuş?
8 milim. <laughs>
<laughs> Olsun. Ay, çok mutlu oldum.
Şimdi durdurayım sana gözle bir göstereyim.
Görelim mi?
Evet, şimdi şu şeyimizi alalım.
Ay.
Bokumuzu. Bak tam şurası kalbi.
Evet, görüyor musun?
Bir oynama var. Heh. Tabii senin nefes alıp verişinde bile o görüntü gider.
Ay.
Şura. Çok net yani. Gördün değil mi?
Evet, gördüm hocam. Sesini de duydum ya.
Çok net görünüyor yani, için rahat olsun.
Çok.
Herhangi bir şey yok.
Yok değil mi? Kanama bir şey falan, yeri falan iyi. Her şey iyi mi hocam?
Buralar çevresi çepeçevre düzgün. Şöyle bakıyorum.
Yani hani yeri falan.
Gayet iyi. Şimdi rahim ağzın aşağıda. Tepede olması bak rahim tepesi burada bitiyor. Aynen burada oldu zaten. 1/3 üstü olması lazım.
Tamam.
Şöyle biraz küçülteyim. Belki daha netleşir. Evet, rahim ağzın aşağıda. Hiçbir şey yok.
Aha.
Gayet iyi.
Evet, çok güzel.
Gözün aydın. Şeye devam et. İğnene.
Tabii tabii.